Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ya aman. Ya. Amına koyacağım şimdi çatladım ya. Budu budu. Ya, sik. Ya video çekeceğiz amına koyayım. Neler neler ya. Ya uf. Amına koyayım. Evet, bugün işte Brawl Stars falan oynayacağız. Başlayalım. Lan dur, ya Ne yapalım başka? Bir maça gireceğiz. Hemen başlayalım. Girseye başlayacağız. Ulir ve Lori. Tamam, boş ver, geç. Abi sus ya. Of, hadi başlayalım.
Lan kazak.
Ya oğlum, ne yapıyorsun ya? Ama. Ya dur bir. Bir sus ya. Video çekeceğiz zaten tarafı bir. Sus sus bir. Edgar, gel sana bir geçeyim. Ya bir susun ya. Ya arkadaşlar, bu da bu kadar, siktirin gidin ya. Çık ya! Çık buradan! Çık!
Biraz dinleneyim.
Hayır, çık.
Annemler klima.